Hepinize <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben e, dün dediğim şeyi yapıp çekeceğim. Annenin doğum yaptığı bölümü çekeceğim. E o zaman abone olup like atıldıysa videoya geçelim. Bugün şu çantayı hazırlayalım da gidelim artık doğuma. Daha kimse uyanmamış. Ben şu çantayı hazırlayayım. Şöyle kendime orada rahat giyeceğim kıyafetler seçeyim. Hangilerini alayım ki? Hah, bak bu olur. Bir de pijama alayım bir tane. Ama ne kadar kalacağımı da bilmiyorum. Şimdi ne alsam başka? Bu olabilir serin olursa diye. Tamam, yeter bence bu kadar. Şuradaki evrakları koyayım. Sonra şey, evraklar olmadan belki doğum yapmazlar. Şöyle koyayım şuraya. Evet, tamam, bu kadardı. Çocuklar uyuyor şu anlık. Üf, Lina'nın emziğini vereyim. Burada kalmış. Şuraya masasına koyayım da. Alır oradan. Ay annem emziğimi koymuş. Kabı da güzelmiş emziği. Aa, anne sen uyandın mı? Evet kızım, ben yeni koydum o kabı. Takmışsın hemen emziğini. Bugün kardeşinin olacak ve onu göreceksiniz. Evet ya, çok heyecanlıyım. Siz burada babanla e- babanızla evde kalırsınız. Ben hastanede yatacağım için. Ya anne, biz de kalalım. İyi hadi sırayla bir gün bir gün kalırsınız. Yaşasın. Doğum çantasını hazırladım. Gideceğiz yani. Seni güzel giydirelim. Yaşasın, güzel giyineceğim. Montlarınızı giyin. Ee, bu havalar bebekler ve sizin gibi çocuklar için birazcık değişik olabilir. Bazen esiyor sıcak, bazen soğuyor. Yani değişiyor hava durumu, tamam mı? Ona göre montunuzu giyeceksiniz, tamam mı? Tamam anne. Hadi kardeşini de kaldır. Ben de Lydia ile King'i kaldırayım. Tamam anne.
King. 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 Ay ne oldu? Ne olacak? Sabah oldu. Of doğru ya, bugün doğum vardı. Evet doğum vardı. Hangi gözlüğümü taksam bunu takayım bu sefer. Yanıma da alayım tabii ki gözlük. Şey birazcık. Gözlüklü insan olduğum için. <laughs> Of artık bir tane küçük bebişimiz olacak. O uyandıracak bizi. Çok mutluyum. Hı hı, ne demezsin. Ne demezsin. Lydia. Lydia. Vay, ne oldu anne ya? Sabah oldu canım. Hadi kalk. Bugün hastaneye gideceğiz ya. Tamam anne. Şuradan ben giyineyim o zaman. Düzgün bir şey giy, elbise falan giyme ha. Ya. Üf, tamam ya. Şunu giysem olur mu? Olur, giy bakalım. O güzel oldu, yakıştı da. Doğum çantasını sen al. Zaten çocukları alacak. Ben e, Nick'le Lina'yı giydireyim. Sen doğum çantasını al. Tamam anne. Nick, Lina. Anne kardeşim hala uyanmıyor. Kalktım kalktım. Hadi şimdi sizi giydireceğim. Önce kızlar çık bakalım sen. Tamam ya. Gel bakalım sana bu montunu giydirelim. Sonra senin bir tane kulaklığın vardı, onu takalım. Takamıyorum. Çok tatlı oldun kızım. Yaşasın. Çok tatlıyım değil mi ben? Evet çok tatlısın. Hadi geç Nick, sen de şuya. Tamam. Gel bakalım Nick, senin de şu ceketini giydirelim. Ceketli takımını. Vallahi erkekler bir şey takmadığı için şey yok. Şunu şuraya koyalım. Bu nasılmış? Bu daha mı iyi ya? Evet ya, bu daha iyi. Erkeksi gösteriyor. Ben zaten erkeğim. E, o yüzden seçtim işte. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah ya. Oy sen de güzel olmuşsun kardeşim. Ben böyle geliyorum. Sen hala giyinmedin mi? Çıkın da giyineyim. Doğru. Tövbe tövbe ya. Bakmayın.
Ne giysem şimdi ya? Ne giysem güzel olur ki? Ne giyeceğimi de bilmiyorum. Bu çok saçma durur. Bu olur ya bu. Hadi o zaman hazırsak gidelim doğum. Sen çocukları al. <laughs> Babam bizi taşıyor. Hadi asansöre binelim de gidin, gidelim. Bu arada asansör kaç kişilik? Ee, bayağı kişilik, geniş. Asansör tam olarak yedi kişilik. Yani <coughs> yedi kişilik. Hadi gidelim o zaman. Tamam hadi gidelim. Arabayı binip gidelim de. Bu arada ben bunu açıp parmak yapınca bazıları gelmiyordu. Dünkü videoda yapamamıştım. Baban gitti, hadi biz de gidelim. Geliyorum. Hastanede görüşürüz o zaman. Şöyle herkes gelsin. Evraklar şu çantanın içindeydi. Doğum çantasını verelim de öyle yatış yapsınlar. <laughs> Bakın burada sizin gibi çocuklar da var. Arkadaş olursunuz. Ya ben bunlarla ne yapayım be? Kafa çıkıyormuş. Aa öyle olmaz ama. Şöyle ben evrakları vereyim size. Buradaydı. Tamam, geçebilirsiniz. Yatışınız yapıldı. Şöyle açalım. Şunu çekelim. Ee, ameliyat hangi kattaydı? İkinci kat herhalde. Ben de bilmiyorum ki ikinci kat mı? Aa, hayır, burası değil ameliyathane. Of, bir şuraya çıkalım. Aa, şimdi hatırladım. Birinci kattı. Anne. Ben bir <clears throat> Doktor bey, hani benim doğumum vardı. Evet, sizi birazdan alacağız. Siz eşyalarınızı yerleştirirsiniz. Tamam. O zaman.
Ee, yalnız burada oda yok. Ee, alt katta bebeklerle birlikte olan bir tane oda var. Orada kalacaksınız. Tamam doktor bey. Sizi sedyeye alalım. Ay yanlışlıkla sandalyeyle biniyordum. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Ay kalktı. Doğum için getirdik. Tamam, yatsın buraya. E o zaman başlayalım biz doğuma. E biz ne yapacağız? <coughs> Baba oturup bekleyelim yani. En fazla ne kadar sürebilir ki doğum? Merhaba, sizin neyiniz vardı? Allah Allah, ne tuhaf insanlar var. Hadi gelin. Ama bir şey yer yok. Sizi e, ikinci kata yollayayım. Orada oyunlar var. Yaşasın. Unutmayın bakın birinci kat, tamam mı? Kızım sen de git onlarla, ben beklerim. Tamam. Baba sen bunu al. Tamam. Hadi gelin bakalım. Ay bir değil zaten. Hadi geldik. Belki arkadaş bulursunuz. Bakalım ufak bir arkadaş var mı size? Bakın oyuna. Bilgisayar var. Evet. Ben bir arkadaş bulayım buna. Aa, bizim de bebeğimiz burada olacak kardeşim yani. Ay rahatsız etmeyeyim hanımefendiye. İkiz olmuş. Burada çocuk yok. Üzgün. Size arkadaş bulamadım. Ben burada oturacağım. Siz oynayın, tamam mı? Tamam. Pardon, yanlışlıkla erkeğe kız sesi çıkardım. Tamam abi ya. Tamam abla. Komşu komşu oyun geldi mi? Geldi geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kaya kediye. Kaya kedi nerede? Ağaca kaçtı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bit yandı bitti, kül oldu. Of, gel bilgisayardan video açıp izleyelim. Ya da komşuluk komşucu komşuculuk oynayalım.
Çay kahve içelim birazcık. Oo, kahven de güzelmiş. Sağ ol komşu. Acıktınız mı? Hayır. Burada atıştırmalık var da alacaktım. Abiye dondurma var mı? Var. Ver Ayşe bize. Kendime de meyve suyu alayım. Alın bakalım. Bırakın oyuncakları. Ben de içeceğimi içeyim. Oh. Oh, çok güzeldi. Hı hı, güzeller. Birkaç saat sonra. Pardon, beş saat sonra. Of, çok acıktım. Acıktınız mı? Evet. Evet abi ya. Hadi o zaman aşağıda kantin var. Gidelim de bir şeyler yiyelim. Babam almıştır oradan kendine bir şeyler yemeğe. Biz de alalım. Hatta ben babama yazdım. Dedim ki biz kantine gidiyoruz. O da tamam dedi. Ben de alırım dedi sonra. Of. Annem doğum yapmıştır da ya, almışlardır herhalde yani. Zırn zırn. Aa, babam arıyor. Efendim baba. Anneni odaya aldılar canım. Tamam baba. Şimdi ne alabiliriz? Ben valla çok açım. Bir şey duyayım Ayşen'e. Tamam alın siz. Ben de hamburger, et ve pizza alacağım. Abi oha, sen o kadar yiyebiliyor muydun ya? Yiyorum, abartmayın. Şurada üçlü sandalyeli olan bir yer var. Oraya geçelim, yiyelim yemeklerimizi. Tamam. Şöyle. Oha yavaş, içecek de alayım size. Ben yine alırım bir şeyler. Bu e, doğumdan birkaç hafta sonra şu an oynattım. Artık annem taburcu olacak ve kardeşimi de görebileceğiz. Yaşasın be. Yaşasın evet. Ben de kendim artık yemek alayım. İçecek kola alayım bir tane.
Şu tavuk butunu alayım. Tabakla. Tabakla gelmiyor. Bir de hamburger alayım kendime. Acıktım sonuçta yani. Kaç saattir çocuk bakıyorum. Soruyor musunuz yemek yediniz mi diye? Abi ya gene kendine fazla almıştım. Size bakıyorum, bir zahmet yiyeyim. Merhaba. Ay tövbe bismillah. Hoş be. Ay buradan da hayvan çıktı ya. Bunlar kendi dilinde konuşuyorlar. Dille herhalde. Abla bir şey niye içecek almadın? Alayım. Meyve suyu mu? Evet. Tatlı da varmış. Bize yok bu. Git kendin al be. Artık kardeşim görmeye ve taburcu olmaya hazır annem. Gidelim o zaman hadi. Hadi gelin gidelim. Video çok uzun olmasın diye öyle dedim. Yoksa video bayağı uzun olacaktı. Çocuklar da birazdan gelir değil mi? Annemlerin sesi. Kardeşlerimi gör kardeşimizi göreceğiz birazdan. Tada! Mia! Mia! Çok tatlı. Çok tatlı. Ay, ben bunu yiyeyim. Kızım yapma yeter. Şey olabilir, hasta olabilir. Yo ne hasta olmuş, taburcu oluyoruz ya bugün. Ay unutmuşum ya, günler birbirine girdi. E siz evde ne yaptınız? Bir hafta yani biz yokken. E iyiydi, bir şeyler yedik işte. Burada süre buraya gelmeden önce bir şeyler aldım kardeşlerim, onları yedik. E o zaman gidelim. Anne şunu giy de öyle çıkalım. Şöyle. Ağlama canım, ağlama. Hadi çıkış yapalım o zaman hastaneden. Şöyle gidelim.
Girişe gidelim. Şöyle çıkışımız yapılmıştı. Şimdi çıkalım. Eve gidince. Pardon, mobizen kaydı. Ev- evde. Anne, sizin yüzünüzden ben kaç gündür bakım yapamadım. Şimdi bakım yapacağım, beni de çağırmayın. Şu emziği de atabilir misin? Allah bilir mikrop falan vardır. Bizim kendi emziğimiz var burada. Şimdi onu süsleyelim. Anne çocuk daha bir haftalık, sen süslüyorsun ha. Daha bir haftadan. Ay çok tatlı oldu. Piş, piş, piş. Şöyle bakımını da yaptım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz.